Evet, nasıl ortam? Muazzam değil mi ya? Bak ışık mışık her şeyle çok güzel. Konumuz ne? Böyle ciddi bir ortamda bulunduğumuza göre üniversitelerin rezalet durumundan bahsedeceğim. Takır takır sayılar vereceğim hocam, rakamlar vereceğim. Öyle subjektif esprisiydi esprisiydi yok. Çünkü hocam biz bir tane akademisyen bir gün diye bir video çektik. Elbette belli oranda espri içeriyordu, ironi içeriyordu ve çok fazla tepki geldi. Çünkü çok izlendi hakikaten. Bazı hocalarımız sinirlendiler, kızdılar. Bazı hocalarımız doğru olduğunu söyledi. Bazı hocalarımız istisnalar da var, bunun dışında başka hocalar da var dedi. Ben şimdi size tek tek rakam vereceğim hocam. Bu diğer hocalarımız, çalışan hocalarımız ne kadarlık kesim oluşturuyor ve bunlar geneli açıklıyor mu? Yoksa akademi Türkiye'de rezalet bir durumda mı değil mi? Şimdi onu anlatacağım size. Hazırsanız gerçekten gerçekleri duymaya başlıyorum. Açılış nasıl? <laughs> Kendim utandım, bu ne ya? <laughs> Şunu şöyle alayım, dur. Hop, hop. Evet, kağıdı dışarı çıkarttım. Ben Deniz bir Devlet Üniversitesi'nde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini bu dönem özel bir dönem olduğu için depremzedelere bağışlıyoruz. Ancak normal şartlarda sizlerin belirlemiş olduğu hayır kurumlarına bağışlıyorduk. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem bu hayır miktarını arttırmak noktasında bize katkı sunabilirsiniz hem de gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hocalarım, laf eğip bükmeye gerek yok. İlk önce şunu söyleyeyim. Biz önce gerçeklerle yüzleşeceğiz ki sonra buna ilişkin önlem alalım. Biz daha gerçeklerimizle yüzleşememiş durumdayız. Daha öncesinde ben birçok videoda üniversitemizin durumundan bahsettim. Şimdi size bir alanda yapılmış çok güzel bir çalışma var. Tek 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 hocaları tek tek ya adamlar çıkartmışlar. Kaç tanesi yayın yapmış, kaç tanesi hiçbir şey yapmamış onu göstermişler. Ya acayip sinirlendiğim bir konu bu benim. Gerçekten yani ben rakamları gördükçe kendimi enayi gibi hissediyorum. Ondan sonra zaten makale yazmaya falan bırakıyorum. O kadar rahatsız oluyorum. İlk önce daha öncekilerden bahsettiğimizden bir bahsedeyim. Bir. Şimdi hocalarım, daha öncesinde ben sizlere bahsetmiştim. Çetin hocamızın bir çalışması vardı. O çalışmada zaten hocam iki ve üzeri yayın yapan hoca sayımız binde sekiz, binde altı falan yani. O kadar az hocam. Koca alanlarda, bu arada sosyal bilimlerden bahsediyorum öncelikli olarak ama temel bilimlere, fen bilimlere gittiğinizde de bir şey değişmiyor. Orada da yayın kriterini üst süre seviyeye getirdiğinizde aynı şey oluyor. Benim bu videoda bahsedeceğim her şey de bu arada üst seviye yayın. Yani öyle telefonla aradım. Hocam bizim makaleye bas dedim. Türkiye'de işleyen sistemde. Editör aradım. Bizim kardeşimiz bana iki tane hakemin ismini de verdi. Bana makale bastırdım değil. Dünyada seviye olarak üst düzey seviyelerde basılmış makalelerden bahsedeceğim hocam. Bütün rakamlarımız bunlar o yüzden. Yanlış anlaşılma olmasın. Dolayısıyla hocam iki ve üzeri yıllık ortalamada makale basabilen üst düzeyde sosyal bilimlerdeki hoca sayımız hocam binde altı. Binde altı hocam. Bitti gitti. Şimdi hocam bir tane çok güzel bir yayın yaptı hocamız. Daha doğrusu basılma aşaması bir kısmını yayınladılar. Sağ olsunlar bana da arkadaki bütün verileri verdiler. Çok teşekkür ediyorum. İsimlerini vermeyeceğim. E çünkü belli olmaz. Ben bu arada kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. Ben hani bunca zamandır yapıyorum. Beni devletteki birçok yetkili de dinledi sağ olsun. Çözüm de üretmeye çalıştılar. Ama yine de ne olur ne olmaz. Bu sorumluluk bende kalmasın diye hocalarımız ismini vermeyeceğim. Şimdi ama size tek tek rakamlar anlatacağım. Lütfen hani elinizi vicdanınıza koyup dinleyin. Durumun ne olduğunu hep beraber görelim. Çünkü yani cümleyi nasıl kuracağım bilmiyorum ama acınacak haldeyiz ya. Gerçekten bu noktada acınacak haldeyiz. Şimdi hocalarım, bu bölümde, hocamızın çalışma yaptığı bölümde iki bin yüz seksen altı tane hocamız var.
Şimdi ömürleri boyunca bu hocalarımızın, bak ömürleri, kimileri elbette gençtir, kimilerimiz profesör yaşımıza gelmişizdir ama tüm ömrüm boyunca yaptığı yayınları tek tek incelenmiş bu çalışmada. Muazzam bir çalışma, çok detaylı, gerçekten tebrik ediyorum. Tek bir makale yapmış hoca sayımız. Yani siz bir makale yaparsanız şimdi söyleyeceğim sayıya giriyorsunuz ömrünüz boyunca. iki bin yüz seksen altı hocamız da üst düzey dergilerde makale basmış hoca sayımız kaç biliyor musunuz? yüz kırk altı. Yani iki bin yüz seksen altıda yüz kırk altıdan bahsediyorum hocam. Ya inanılmaz kötü bir rakam bu. Elbette şunu da söylemem gerekiyor. Kim hocalarımız mobbinge maruz kalıyorlar. Kim hocalarımız iyi yerde bir doktora yapmak istiyor, çalışma yapmak istiyor. Üniversiteler izin vermiyor. Kim hocalarımıza araştırmalar için bir izin vermek zorunda değiller. Sürekli ameli işler yükleniyor. Ben de yaşadım araştırma görevinde. Benim zor değildi, Allah var. Hocalarım çok iyiydi ama bunların yaşandığını biliyorum. E şimdi hocam ama yine de tüm bunlar hala yüz kırk altı sayısını açıklayabilecek bir durum değil. iki bin yüz seksen altı hocamız var hocam. yüz kırk altı sadece bir ve üzeri makale basabilmiş. Bir ya bir tane yapıyorsunuz ve yüz kırk altıya giriyorsunuz. Bunu üniversiteler bazında baktığımızda bak tablo çok daha çirkinleşecek, kötüleşecek. Onu da söyleyeyim. Şimdi üniversitelere gelelim. Bu bölümümüz toplamda Türkiye'de yüz elli altı tane üniversitede bulunuyor. Güzel. Bu yüz elli altı üniversitenin içerisinde bölümde koca işte otuz hocası olan var, yirmi hocası olan var, üç dört hocayla bunu halletmeye çalışan var ama genel ortalamada bu hoca sayısı bölümlerde on beş ile yirmi arasında. Yani on beş yirmi üniversite hocanın olduğu üniversitenin kaç tanesinde bir ve üzeri makale basabilmiş, bir daha doğrusu üzerinde makale basabilmiş hocamız var? elli dokuz. Bunu iki yaptığınız an itibariyle üniversite sayımız otuz altıya düşüyor ve üç yaptığınız zaman ise yirmiye düşüyor. Yani hocam bir, sizin on beş kişinin olduğu bölümünüzde bir tane hocanız üç ve üzeri makale yapsın, sizi bu yirmiye sokuyor. Üniversitenin namusunu kurtarıyor hocam bir iki tane hoca birçok bölümde, yalan değil bu. Gerçeğimiz bu. Niye üniversitenin namusunu bir iki hoca kurtarıyor diyorum. Şimdi onu anlatacağım sizlere. Şimdi bu yirmi üniversitemize bakıyoruz. Bak üçün üzerine çıkarttığımızda bir anda o sayı nasıl hızla düştüğüne bakın. Çünkü belli üniversiteler öbeklendirip hocaları şey yapabiliyor ama bazı üniversitelerde bir ya da iki hoca bunları yapıyor ve tüm bölümün namusunu kurtarıyor. Bunun adı namustur hocam. Ben başka bir şey diyemiyorum. Böyle delikanlılar gibi konuşur olduk ama elbette tespit. Bunun adı namustur diye demek istemiyorum ama bu hocam koca üniversitede yirmi hoca olup da bir hocamız üç tane makale basıp da bunu yirmiye sokuyorsa bunun adı o hocanın namusu kurtarması demektir. Şimdi üniversitede sayayım. Koç, Özyeğin, Bilkent, dokuz Eylül, İzmir Yüksek Teknoloji, Kadir Has, Boğaziçi, Marmara, İstanbul Bilgi, Sabancı, ODTÜ, Akdeniz, İstanbul Teknik, Osmaniye Korkut Ata, İzmir Ekonomi, Gebze, Hacettepe, Sakarya, Altınbaş ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Hemen onu da koyduk. Neden? <laughs> Çünkü ekip iyi çalışıyor hocam. Bazı yerlerde ekipler iyi çalışıyor. Bazı yerlerde bir iki tane star var. O star tak alıyor. Burada zaten isimleri okurken fark etmişsinizdir. O bölüm sokuyor. Geri kalan hocalarda hiçbir şey yok. Çok net söylüyorum hocam. Bütün verilere tek tek baktım. Bir hoca var. Geri kalan on dört hocamız yatıyor. Bunun adı da yatmaktır. O ve bizim iz, size çektiğimiz milyonların izlediği ve bizim çok kez eleştirildiği videodan daha beter yatmaktır en azından. Orada yürüyor, fakülte falan gidiyor. Birçok hoca onu bile yapmıyor. Yatıyor hocam. Tüm gün yatıyor. Bunun adı yatmak, başka bir şey değil hocam. Kimse kusuruma bakmasın. Şimdi evet.
Dolayısıyla birkaç yıldız hoca bazı yerlerde kurtarıyor. Şimdi hocalarım neden öyle olduğunu daha da net anlatmak için şöyle bir şey daha yapsak dedik. Şimdi hocam dedim ya S S Y genel bir kalıp. Elbette birçok eleştiri olacaktır, o mu bu mu falan, hiç onlara girmiyorum. Onları bin kere zaten cevapladık diğer videolarımızda ama bir de bunun en üstü var yani. Diyelim ki S S Y'ler birinci lig olsun, Süper Ligimiz olsun. Onun daha üstünde Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde makale basabilmiş hocalarımızın yer aldığı üniversite sayısını söylüyorum. Hani az önce yirmiydik ya. Bir anda kaça düşüyoruz biliyor musun? dokuz. dokuz tane üniversite düşüyoruz. Üniversitelerin çoğu zaten vakıf. Bu vakıf üniversitelerinde isimlerini vermedim ama şöyle bir şey getirsek. Desek ki birden fazla hocası yapıyorsa ne oluyor? Niye bunu söylüyorum? Çünkü vakıflar akıllı bir politika izliyorlar. Gidiyor bir tane şöyle yıldız hocaya yüksek para veriyor, transfer ediyor. Bu sayede de bu en iyilerin en iyisi listesine giriyor. Peki dedim ya, biz bunu alsak ve şöyle bir şey yapsak. Birden fazla hocası en üst düzey dergide makale basabilen kaç üniversitemiz var? üç. Koç Üniversitesi hocam. dokuz hocamız var. yirmi bir yayın yapmış. Muazzam bir performans ilgili alanda. Özyeğin Üniversitemiz var. beş hocası var. beş yayın yapmış. Ve Sabancı Üniversitemiz var. altı hocası iki yayın yapmış. <laughs> Sabancı da yani Koç'u falan aldı. İyice aşağıda kalmaya başladı yemin ediyorum. Vay be Sabancı ne hallere düştün. <laughs> Eğlendim kendi kendime. Zenginlerin malıyla züğürdün çenesi yine yoruldu. Hocada yıldız potansiyeli var. Basıyor basıyor basıyor. İyi dergilerde işte az önceki namus listesine sokuyor üniversitesini. Sonra yanındaki bir bakıyor, tak o yükseliyor. O hala yerde. O, yanındaki adam, yatan adam doçent oluyor. Böyle bakıyor. Belli bir süre sonra çalışır mı hocam adam? Elbette ki çalışmıyor. Löp diye bırakıyor. Bunun da çok güzel hocam elimizde yine e, hemen hocamızın da adını vereyim. Ufuk Akçiğit hocamızın yaptığı bir çalışma bu. E, sonra yurt dışında galiba. O yüzden <laughs> adını verdik. <laughs> Şimdi hocam yaptığı çalışma çok net bir şekilde şunu ortaya koyuyor. Diyor ki Türkiye'deki bir adam yurt dışına giderse iyi dergilerde yapma, yayın yapma durumu ne oluyor? yüzde otuz artıyor. Yani adamda potansiyel var. Ama Türkiye'deyken bunu potansiyel ortaya çıkartmıyor. Çıkartmak istemiyor ya da demoralize oluyor. Ben bu kanalı çok kez anlattım hocam. Ve şunu da çok net biliyorum hocam. Bu, bu meseleyi hep söyledik. Siyaset üstü mesele. Birçok siyasi de bundan rahatsız. Ama engel olmanın yolu siyasetten geçmiyor hocam. Kamuoyundan geçiyor. Biz talep etmeliyiz. Bir rektör çocuğunu aldırdı mı günlerce biz onu gündemde tutsak bak bakalım bir daha başka bir rektör çocuğunu aldırabiliyor mu üniversiteye? Ama öyle mi? Rektörler, rektör yardımcıları hemen tak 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 meslek yüksek okulları hocam. Rektör yardımcısı çocuğuyla dolu bu ülkede. Açık konuşalım hadi. Sokuyor oraya, orada oturuyor hocamız. Ha, güzel dünya. E şimdi onunla sen de aynı maaş alıyorsun. Sen eşek gibi çalışıyorsun. Yükselmeye gelince ilk o yükseliyor. Çalışır mısın bir daha? E çalışmazsın işte. Giden adam yüzde otuz performansını arttırıyor aynı burada dururken. Bir de bu arada o gidenler de yüzde otuz performans arttıran da en iyiler zaten çalışmaya teşvik olanlar. Onlar gidiyor. Bir sürü çalışmayan var. E niye? E lafı bükmeyelim hocam, eğip bükmeyelim. Liyakat meselesi. Siz tertemiz suya, koca bir fakülteye çalışanların oldu. Bir damla pislik atın o tertemiz suya, herkes bir anda o mikroba bulaşıyor. Kimse kurtulamıyor ki. E bu yaşanıyor hocam. Herkesin çok iyi olduğu yer var. Bir tanesi torpilini buluyor. Bunun AK Partisi, C H P'si yok bu arada. Her iki taraftan da olur. Çatır çatır oluyor hocam. <laughs> Yani bilmiyor muyuz? Hepimiz biliyoruz. Adam bir giriyor.
Hocam adam bakıyor hiçbir şey yok ya da kadının. Bomboşun teki. E bir daha çalışır mısın? E çalışmıyorsun tabii ki. Sen çalışmıyorsun, o çalışmıyor, o çalışmıyor. Bir anda tak diye çöküyor. Hocam bak böyle tonla hoca var. O listede de görüyorsunuz. Yapmış yayını, başarılı, yürüyecek gidecek ya. Üniversite ülkeyi kurtarır ya o adam. Ülkeyi böyle yerlere sokar. Diyor ki bana mı kaldı ya diyor. Ben bunların derdini çekeceğim diyor. Bırakıyor. E, haksız mı? E değil hocam işte. Biz bu sistemi acilen düzeltmeliyiz. Yine hani şey konusuna da gelmişken bu maaşlar konusunda bence devlette şöyle bir değişim de yaşanması gerekiyor. Vakıf herkes aynı parayı vermiyor hocam. Performansına göre hocayı değerlendiriyor. Devlette de bunun olması gerektiğini ben artık düşünüyorum. E çünkü herkes aynı maaşı alıyor. E hocam çalışanla çalışmayan aynı maaşı alır mı? Daha önceki videomda bahsettim hocam. Yurt dışında hocaların değeri hakikaten başka bir düzeye sokuyor. İyi hocaysanız sizin kafanıza başka hiçbir şey yormayacak her türlü yol açılıyor. Türkiye'de iyi hocaysanız bir, etrafınızdakiler sizden nefret etmeye başlar. Çalışmayı bırakırsınız. <laughs> Çünkü S S yapıyorsunuz, diğerleri yapmıyor. Bir yapıyorsun, iki yapıyorsun, üç yapıyorsun. Dördüncüde düşman belliyorlar seni. İki, mutlaka çalışkan hoca idari iş kilitleniyor bu ülkede. Ya üniversiteye gelmeyen adam gelmediğiyle kalıyor. İdari işte düzgün yapamaz diye vermiyorlar. Ya sen bir onunla çalışıyorsun, bir de üzerine idari iş kilitliyorlar sana. Hop bir de hop bir de oynuyorsun abi. E, bir yerden sonra da sen diyorsun ki ben de artık işi düzgün yapmayacağım diyorsun. Ya enayi değil ki bu hocalarda. Onların bir kafası zekası var. Bir I Q'ya sahipler idame ettirebilecek hayatı. O iş yapmayan hiç iş gelmiyor. Tüm keyif yerinde ayın on beşinde aynı maaşı oluyor. Eşek gibi çalışıyorsun. Yayını kilitleniyor. Yayınlarını yapıyorsun. Millet sana düşman oluyor. Bir de üzerine idari görev kilitliyorlar sana. Oh yemede yat yanında yat. E, yer misin? Yemiyorsun belli bir süre sonra sen de. Ondan sonra sen de çalışmaya bırakıyorsun. İşte o performanslar bu yüzden düşüyor. O yüzden bin iki yüz hocanın içerisinde yüz kırk altıdan başka bir sayı bulamıyoruz. O yüzden o yüz kırk altı hoca da hocam üniversite çok yayılmış durumda değil. Topaklanmış bazı üniversitelerde kendilerini kurtarmış durumdalar. Geri kalan o yüz kırk altı hocamızın da büyük çoğunluğu bir yapıyor, iki yapıyor, üçüncüyü yapmıyor. O yüzden ömür boyudan bahsediyorum. Onların ilerleyen zamanlarda bir videosunu çekeceğim. Tek tek grafikleriyle hocalarımızın bu istatistik yapan hocamızın yardımıyla çıkartacağız. Size sunacağım hocam, göreceksiniz. Adam ilk yılında yapmış, ikinci yılında yapmış. Yani gidiyor bilim aşkı var. Sonra demiş ki bakmış etrafına. <laughs> Demiş ki ben miyim bu memleketin enayisi? Bırakmış. İşte bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor hocalarım. Hocalarım bu sorunu biz çözmek zorundayız. Üniversite demek bir memleketin geleceği demek. Üniversitelerimiz bilim üretirse o memleket arşa da çıkıyor, devam ediyor. Dolayısıyla sorunu ilk burada çözmemiz gerekiyor. Bizim dilimizde tüy bitti. Bazen hocalarımız bize kızıyor, bazen devletten yetkililer bize kızıyor, bazen izleyicilerimiz bize kızıyor. Ama bu sorunu çözmek zorundayız hocam. Çözmeden hiçbir şey yapamayacağımız o kadar net ki. İşte ben size rakamları verdim. Bu sadece hocaların sorunu mu? Değil. Elbette hocalarımızda sorun var. Özellikle <laughs> torpille gelenlerde çok büyük sorunlarımız var. Ama bu torpille gelmekte de sistemde bir sorun var. Bunun önünü almamız gerekiyor. E maaş da ayrı bir sorun. Kim üniversitelerde dediğim gibi mobbing oluyor. Adam çalışacak, çalıştırmıyor hocası. İzin vermiyor. Yönetmelikte olmasına rağmen bunlar da yaşanıyor biliyorum. Ama ne kadar konuşursak konuşayım, ne kadar bahane üretirsek üreteyim, ne kadar benden herkes nefret etse de bin iki yüz seksen altıdaki yüz kırk altı hocayı bunların hiçbiri açıklamaz hocam.